Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yirmi dolarlık airdrop, yani toplamda iki yüz yetmiş küsür T L para sizlere airdroplarla hediye ediliyor. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? İlk olarak size aşağıda vereceğim linke tıklamanız ve ardından bu sayfaya gelmeniz gerekmekte. Ve geldikten sonra isterseniz güvenliği sağlamak amacıyla sizlere bir kısa özet geçeyim arkadaşlar. Coinbase platformu sizlere yirmi dolarlık bir airdrop veriyor. Bu bir etkinliktir arkadaşlar. Amacı kendi aracı kurumuna müşteri çekmektir arkadaşlar. Yani kriptoları kendi aracı kurumuyla aldırmaktır. Ama siz almanıza ya da satmanıza gerek yok. Sadece Coinbase platformuna üye olacaksınız ve gördüğünüz gibi yirmi dolara kadar kripto kazanın diyor. Spesifik olarak kripto para birimlerinin nasıl işlediğini keşfetmeniz ve bizzat denemeniz için size küçük miktarlarda yirmi dolara kadar kripto para hediye ediyor arkadaşlar. Bunun amacı sizlere kripto para birimlerinin nasıl işlendiğini öğretmek. Ama siz ne yapacaksınız? yirmi doları aldıktan sonra kaçacaksınız arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Coinbase borsasına üye olacaksınız. Hemen gelelim, oturum aç diyelim arkadaşlar. Oturum açtan kaydol diyorum ve size vereceğim link direkt buraya gelecek arkadaşlar. Geldikten sonra direkt buradan kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Kaydolduktan sonra e-postanızı onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra platform içerisinde öğren sekmesi olacak dostlar. Öğren sekmesine, kazan sekmesine girdiğiniz zaman ve bir dakikalık kısa kısa videolar izledikten sonra kripto para ödülünü almaya hak kazanıyorsunuz dostlar. Ve size verilen kripto paraları X L M şu şekilde göstereyim arkadaşlar. X L M coin, buna çeviriyorsunuz. Hemen göstereceğim, açılmasını bekliyorum. Bu coin'e size verilen paraları bu coin'e çeviriyorsunuz ve, e, daha ucuza, yani buna çevirmemizin amacı size yirmi dolar bir bakiye veriyor arkadaşlar. Size verilen yirmi doları X L M'ye çeviriyorsunuz ve X L M'ye çevirmemizin amacı ise, e, Binance'a aktarırken daha ucuz miktarlarda aktarım ücretleri kesilsin diye arkadaşlar. Aktarım ücreti maksimum bir X L M, yani sıfır nokta otuz beş kuruş dolar olarak kesiyor ve siz de bu şekilde X L M olarak çekiyorsunuz. X L M'yi Binance hesabınıza geldikten sonra burada yirmi doları kazanabilirsiniz arkadaşlar. Artık Binance T R hesabınızı yirmi dolara gönderdikten sonra yirmi doları da aynı zamanda Türk lirasını çeviriyorsunuz ve Binance T R hesabınızda yirmi dolar artık size iki yüz yetmiş dört T L olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen ardından ise bankanıza E F T yaparak Artık iki yüz yetmiş dört T L'yi yani yirmi dört doları artık alabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Parayı güle güle harcayın. Kanalıma abone olmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. İyi günler.